Evet arkadaşlar, bugün dayımla birlikte FIFA 2025 yapıyoruz.
Ben Hasan Rüzgar ve her zaman olduğu gibi yanımda sevgili Ali Kerim hocamız var. Merhabalar hocam.
Merhaba Hasan, hoş bulduk. Teşekkür ederim Hasan Hocam. Stat'taki atmosfer gerçekten müthiş. Umarım keyifli bir maç olur.
Üstünde mavilersin.
Ve düdük geldi.
Gökyüzü masum.
Aylardır merakla beklenen El Clasico geldi çattı.
Toni Kroos. Luka Modric.
Barcelona, Real Madrid, dünyanın en iyi iki kulübü futbol ziyafetine hazır mısınız?
Dayı gaza getirme ha. Beni gaza getirin.
Faul ama içeride mi dışarıda mı? Hakemin kararı penaltı değil, serbest vuruş.
İçeri dayı. Oy. Tamam, bir şey yok gol atamaz.
Jordi Alba.
Arkadaşlar
Frikikten gol atıyoruz şimdi.
Maçın ilk dakikalarında
atamıyor.
Ve kırmızı kart yedi.
tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kazandılar.
Vallahi mı?
Eden Hazard.
Ve gol!
Yemin et.
Gol! Yok böyle gol!
Frikikten.
Şahane, olağanüstü, harika bir gole imza attı.
Eden Hazard.
Geçmeyeceğim.
Golü izleyelim. Sevincimizi yaptık.
Hadi ya. Arkadaşlar bu nasıl bir goldü? Ben oraya adam koydum.
Hem de iki kişinin olduğu yerden, adamın olduğu yerden bile top geçmiş. Kaleci tutamadı tabii.
Tutacak şimdi senin kaleci sıkıysa bunu tutsun.
Sağ kanada bir pas.
Marcelo.
Toni Kroos.
Kalecim bunu tutsun sana 5 TL.
Şut pozisyonu. Şimdi attı şutu.
5 TL mi? Yok vermem. Ben o 5 TL ile sakız parası yaparım. Orada benim adamım olacaktı var ya.
Modric ileri uzattı. Kanada uzattı. Eden Hazard sıfıra doğru iniyor.
Arkadaşlar üstünde mavi olanlar benim.
Bir şut. Gol!
Gol gol gol. Ben attım.
Real Madrid.
İkinci golü attı Eymen.
İkinci gol takımı rahatlatmış olabilir ama hemen rehavete kapılmamak lazım.
Birinci frikik golüydü. İkincisi de orta kafayla gol oldu. Düzeltiyorum, orta ayak ile.
Benzema.
Pembeliler dayım.
Modric.
Oynamaya fırsat vermiyorsun ha.
Vallahi vermem.
Gol pozisyonu.
Ay.
Şut.
Nasıl kaçtı?
Yakından dışarıda.
Muhammed Eymen üçüncü golü atacaktı ama olmadı.
Vallahi ya. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Abone ol, abone, abone.
Ve Eden Hazard.
Alttan tıklarsınız. Abone, beğeniyi kırın.
Köşeye uzattı.
Basın telefonu kırın.
Lionel Messi. Kanada bir pas.
A nokta Salih.
Neymar.
Faul yaptı.
Oha! Dayımı sakatladım lan.
Ben atamam ki böyle, nasıl atayım ya?
Şut kaleciye taktı.
Uf, direkt.
Vallahi direkt ya.
Toni Kroos ileri uzattı.
Yo, kaleci tuttu. Oy, ne yaptım lan ben? Sergio, oy, iki kişi arasından geçti dayıma bak sen, Lionel Messi mi ne? Dayı ne yapıyorsun sen ya?
Soldan soldan geliyorlar.
Hadi Benzema, Karim Benzema, hadi Karim. Hadi Karim Benzema.
Karim Benzema.
Hadi Karim.
Şaşırdı.
Verratti.
Pası kesti. İleriye uzun oynadı. Gömçürdü topa.
O Messi'ye gelseydi var ya, dayım ne güzel gol çakardı bana.
Pique ileri uzattı.
Ama Messi forvet. Top ona gelmiyor.
İleriye uzun oynadı.
Gıcık olmuş.
Eden Hazard. Pique ileri uzattı.
Kike.
Ve Eden Hazard.
Hadi Karim Benzema. Ter Stegen. Çok seviyorum Ter Stegen'i ya.
Koşu yolunu attı.
Oy. Hadi be, hadi be dayı, hadi be dayı. O çalım olsaydı var ya.
Karim Benzema. Bir şut.
Vur. Ben kendimi, dayım kendini benim kalemde hissetti, o yüzden vurdu.
Yüksek bir top, bir kafa.
Hadi be, ne güzel gol kaçtı.
Bir orta daha. Bir şut.
Nasıl attı onu?
Uy, ne gol attım lan.
Gol, gol, gol!
Uçan tekme attı resmen.
Alkış atıyorlar. Kaleci gol yemekten bıktı.
İbrahimovic.
Tribünler golün coşkusunu yaşıyor.
Zlatan İbrahimovic.
Gol izlettirmiyorlar. Şike yapıyorlar maçta.
Arka arkaya goller izliyoruz. 3 oldu. Eden Hazard ileriye uzun oynadı.
Dayıma bak ne hareketler yapıyor ya.
Bu nasıl bir arabası?
Etkili bir pas.
Vur.
Gol kale!
Uy,
İşte gol!
Üüüü, fark atıyor.
İbrahim.
Bir kez daha top ağlarda, goller ardı ardına geliyor. Topa vurmadan önce çok iyi pozisyon aldı ve net vuruşla ağları sarstı.
Şimdi ben biraz maç oynamaya başlamam lazım. Biraz şu pembeleri artık.
Real Madrid rakibi paramparça etti.
Barcelona artık kendine gelmesi lazım.
Elbette taraftarın da desteğinin rolü büyük. Lionel Messi kanada bir kafa ama
Dayı yapma dayı, yakacağım.
Aa, olmadı.
hayır, istediği vuruş bu değil.
Ne oldu lan?
Barcelona zaten dayım.
Ramos.
Sergio Ramos, Rakitic, Lionel Messi, hangi Messi, Messi, hangi Messi?
Lionel Messi.
Hayır, hayır birader.
Şimdi bir ara pası.
Gökyüzü masmavi. Yürüyorlar saraya, saraya.
Pique. Kesti pası.
Neymar. Neymar gitti.
Junior. Neymar bebek mi lan Junior laka?
Yaptı ortayı. Bu şut direkte patladı. Olacak iş değil.
Uy.
Büyük talihsizlik.
Direkt.
Pozisyondan gol çıkmıyor. Kesti pası.
Hayır.
Sert vuruş.
Hayır.
Önü bomboş.
Hayır.
Bir şut.
Uy.
Nasıl atamaz bunu? Nasıl atamaz?
Kalemi açıyor.
Düdük ilk 45 dakikayı sona erdiriyor.
İlk yarı bitti. İlk yarı bitti.
Durdurmayın.
Real Madrid
Neredeyse çok çabuk bitti. Hiç anlamadığım bir şey. Gökyüzü masmavi. Yapma dayı.
kesti pası.
Sergio Ramos. Sergio Ramos bu nasıl bir şey?
Messi vurdu.
Kale boş. Yine atamadım.
Ay, ay, ay,
Kale boş, yine
Tek bir şutu kaleciden
ay, ay.
atamadım.
geçmiyor.
Dayım uyuyor. Arkadaşlar bu çok şanssız değil mi vallahi? Ben uzun video çekmek istiyorum. Bir video çekeceğim.
Uzun zaten.
Yok bak. 7 dakikada maç.
Uzaklardan etkili bir şuttu ama gol gelmedi.
Olmadı.
Orada 20 dakika.
Olmadı. <laughs>
Varane. Topu kaybettiler. Griezmann. Şut pozisyonu.
Hadi lan.
Messi, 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 Messi.
Attım ve gol.
Golün adı Lionel Messi.
Gol.
Futbol kesinlikle bizim dünyamıza ait değil.
Messi.
Nokta net.
Ben kurarım, ben oynarım diyor.
Barcelona atak sonuç getirmedi. Savunma tehlikeyi uzaklaştırdı. Beklediği pas sert bir şut. Doğrudan kalecinin kucağına gitti.
Real Madrid atak yapamıyor. Erken pili bitti.
Messi yavaş gidiyor.
Dayım canımı sıktı.
Vuruşu doğrudan kaleciye gitti. Varane ileri uzattı.
Ve Messi. Neymar iyi sarktı ama karar offside.
Nasıl?
Karar doğru, offside.
Kendi kendime offside'e mi düştüm diyecektim ya.
Ama yine de çok ince bir karar.
Gökyüzü masmavi.
Varane.
Varan. Hayırdır birader, hayırdır birader.
Lionel tek engel kaleci kaldı.
Çok güzel bir topuk pası yaptı.
Şut şansı. Haydi kendi kalesine attı.
Kaleciyi kendi kalesine attırdım.
Takım arkadaşları teselli ediyor şimdi ama yerden kaldıramadı.
İşte bu. Kaleciyi kendi kalesine gol attırdım.
Ben de seviniyorum. Çok şanslıyım. Uzatmalara gider inşallah.
Bu maçı uzatmalara götürmeden yeneriz biz.
Uy, hadi be.
Kaleci vuruşuyla maç devam edecek.
Ya ya.
Rakitic.
Rakitic, Karim Benzema, Karim Angir Messi, Angir Messi, Angir Messi, Angir Messi, Angir Messi, go go go, Angir Messi, Angir Messi kaleciye çalım atıyor, bu
Lionel Messi.
<laughs>
nedir böyle?
Yürüyerek gol attım. <laughs>
Messi. Sergio Ramos, Karim Benzema bu çok kötü oynuyor.
Lionel Messi.
Çünkü ağlıyor. Bebek.
Pjanic ileri uzattı.
Bebek demeyek. Güzel oynuyor.
Messi!
Oy! O neydi lan? Marcelo Vieira.
Herkesi yerinden zıplatan bir şut ama çok çok az farkla gol kaçtı.
Vur. Vur lan.
Gol pozisyon Messi vurdu.
Çıkırsa vur. Hadidir lan. Hadidir. Sen de.
Şut.
Vuracak.
Kaleci sünüyor.
Güzel şut. Nefis kurtarış.
Kaleci Joertos.
İki şık hareket izledik. Orta yapmak yerine pas vermeyi tercih etti.
Hocam faul var ya. Yorumlara yazın arkadaşlar açıksa.
Arkadaşının koşu yoluna attı pası.
Faul yok mu?
Lionel Messi. Top boşta kaldı.
Messi,
Benzema. Klas bir şut. Gol!
Real Madrid kaptırmayacağım diyor.
İki oldu. Bu gol takımı rahatlatıyor. Bu gol rakibin işini zora soktu.
Maçtaki ikinci golünü kaydetti. Bir gol daha olursa hat-trick yapacak.
Atayım mı? Gol olmaz düşündüm.
Real Madrid farkı gittikçe açıyor.
90'a girdi.
İki farklı öndeler.
İki farkla öndeler ama topun yuvarlak olduğunu unutmamak lazım.
Vallahi de. Yok kare.
Rakitic öne oynadı. Koşu yolunu attı.
Al karım.
Ve Benzema vücudunu koydu topla rakibin arasına.
Haydi birader. Toni Kroos.
Benzema.
Hadi be, göz çalımı atıyor.
Varane. Karar faul.
Hocam ne var ya, Allah gözünüzü seveyim. Hiçbir pozisyon değil. Gol atamayacak. Aynen birader.
Kaleci için çantada keklik bir kurtarış.
Çantada keklik diyor dayım. Bu duruma çok üzüldüm. Ağlama dayı. Çantada keklikmiş bak.
Varane ileri uzattı. Ve Benzema.
Uy pazar. Pazar.
Benzema. Bunu atamayanı döverler. Bir şut.
<laughs> Atamayana döverler.
Gol çok pis kaçtı.
Dövelim o zaman.
Herkesi heyecanlandıran bir pozisyondu.
Ne yapacağım, Fransa'ya mı gideceğim?
Pjanic ileri uzattı.
Uy niye yaptı lan o?
Kanada uzattı. Griezmann, bu pas tehlikeli olabilir.
Olamaz.
Bir şut.
Bak.
Boşta kaldı top.
Vallahi çok iyi pas ama geç.
Neymar. Neymar. Casemiro ileri uzattı.
Bravo. Bravo hadi.
Tüm takım gol için yükleniyor.
Hadi.
Pjanic çok iyi yer tuttu ve kesti pası.
Hadi be.
Koşu yolunu attı.
Pazar. Karim. Hadi be.
Benzema! Bir şans daha ama vuruşu kötü oldu. Bir şut. Bu şut nasıl kaleyi bulmadı inanılır gibi değil.
Hadi be. 35 nerenin plakası? La ben hala kendimi pembe zannediyorum. Her gün bu takım oluyor.
Modric. Real Madrid tekrar yeni bir maçta görüşünceye dek
Arkadaşlar yendim.
Yenildik.
her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.
Evet bu yenildi. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.